Hayal FM. Hayırlı cumalar. Cuma gününde bir saat vardır ki Müslüman, bu saate isabet ederek hayırlı bir şey isterse Allah ona istediğini verir. Müslim, Cuma. Hayırlı cumalar. Len, beni seven ümmetimi almadan cennete girmem, diyen sevgilinin, S. A. S. Ümmeti olmanın hakkını verebilmek duası ile. Hayırlı cumalar dilerim. Ey Rabbim, yalvarışım rahmetine güvenimden, her şey kudretinden, içimdeki kırık kalp Allah derken, rahmetini esirgeme üzerimizden. Amin. Hayırlı cumalar dilerim. Allah'ım, içimizi sevginle, dışımızı şefkatinle, rızkımızı bereketinle, ömrünüzü merhametinle, dünyamızı rahmetinle, ahiretimizi nurunla doldur. Amin. Günaydın, mutlu sabahlar, hayırlı cumalar dilerim. Dua dua ona ilerlediğimiz, salavat salavat en sevgili, sav, yandığımız, tevbeler kokan, nurlar saçan bir cumayı daha işleriz ömrümüze. Hayırlı cumalar. Kalbimiz iman ile, gönlümüz İslam ile, dilimiz Kur'an ile, kulağımız ezan ile, gözümüz nur ile dolsun, evimiz huzurlu ve neşeli olsun. Hayırlı cumalar. Duadan bıkkınlık göstermeyiniz. Çünkü dua ile beraber olan hiç kimse helak olmamıştır. Hayırlı cumalar. Kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın. Teşekkür. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Teşekkür ederiz.